Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomuzda kabak bitkisinde görülen kalsiyum eksikliğini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, fotoğrafımızda da gördüğünüz gibi kabak bitkilerinde sıkça meydana gelen bir durumdur. Genellikle hastalık zannedilir arkadaşlar. Mantari hastalıklara e, benzetilir. Ama tamamen kalsiyum eksikliğinden kaynaklanan bir durumdur. E, kalsiyum eksikliği nedeniyle çiçek burnu çürüklüğü meydana gelir. Ee, ilk başlarda çiçek burnunda siyah bir nokta halinde beliren e, görüntü daha sonra geriye doğru, yani meyvenin gerisine doğru tüm meyveyi çürütür arkadaşlar. E, bu fotoğrafımızda da gördüğümüz gibi gene e, çiçek burnundan başlayan bir çürüme geriye doğru tüm meyveyi çürütecek. Arkadaşlar, e, bunun için kalsiyum gübrelemesi yapmalıyız. Damlama kullanılıyorsa damlamadan kalsiyum gübresi verilebilir. Salma sulama yapılıyorsa kalsiyum içeren gübreler direkt kök bölgesine verilip sulama yapılabilir arkadaşlar. Ama en etkili gübreleme yapraktan gübrelemedir. Kalsiyum eksikliği ile mücadelede etkili bir yöntemdir. Bu yöntemle kalsiyum içeren gübreleri doğrudan bitkinin yapraklarına uygulamak eksikliği hızlı bir şekilde gidermeye yardımcı olur arkadaşlar. E, kalsiyum gübrelemesini yaptıktan sonra siz de fark edeceksiniz ki e, artık yeni gelen meyvelerde çiçek burnu çürüklüğü, kalsiyum eksikliğine bağlı bir çürüklük meydana gelmeyecektir. E, hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.